Zehra merhaba, hoş geldin.
Merhaba, merhaba hocam, hoş bulduk.
Senle bugün şöyle değişik bir şey yapalım. Adaylarımızın genelde sınavda nerede kalıyorlar onları gösterelim ve kaldığı yerlerin videolarını çekelim ki herkes sınavında bu yerlere dikkat etsin.
Çekelim hocam.
Ayrıca senin de sınavın var haftaya.
Evet.
Sen de dikkat etmiş olursun.
Olur hocam.
Evet, tamam. Şimdi biz şu anda bir başlangıç noktasına geldik. Bizim sınavımız buradan başlayacak. Her şey hazırlandıktan sonra, hocalar arabaya bindikten sonra sıra sana geliyor. Artık sana soruyorlar, sınava hazırsan sınavına başlayacağız diyorlar. Dolayısıyla sen de tamam dedikten sonra hemen arabamız otomatik bir başlangıcımızı yapalım. Zaten her şeyimiz hazır. D'yi almışsın. Burada sinyal vermemiz gerekiyor kalkarken.
Sol sinyal.
Sol sinyali vererek yola çıkıyoruz. İlk başta bunu söyleyelim. Tamam, sen yola çıkabilirsin şimdi. Demek ki neymiş? Başlangıçtan yola çıkarken öncelikle sinyalimizi veriyoruz ve sonra yola çıkıyoruz. Evet. Buradan sola geçiyoruz.
Aynalarımızı kontrol edelim.
Aynalarımızı kontrol ettik. Sinyalimizi verdik zaten. Buradan geçiyoruz. Evet. Şimdi demek ki birinci adaylarımızın sınavda kaldığı yerlerden biri daha sınav başlamadan sinyal vermeyi unutarak direkt yola çıkmaları. Bu birinci hata diyorum ben. Evet. İkinci en çok kalınan yere doğru geliyoruz. Sinyalimizi kapatalım. Tabii senin araban otomatik olduğu için sende sıkıntı olmayacak. Yokuşta kaldığı zaman, yani araç şu an yokuşta beklerken özellikle manuel arabalarda kavramayı bularak gaza basmamız gerekiyor ki kavramayı bulmadan gaza basmazsak aracımız stop ediyor. Dolayısıyla ikinci kalınan yer, en çok kalınan yer burası. Onlara dikkat edin. Ve üçüncü en çok kalınan yere doğru ilerliyoruz. Burada araba otomatik veya manuel fark etmiyor. Her iki araçta da burada maalesef adayların birçoğu bunu unutacak şekilde kalıyor. Oraya doğru gidiyoruz. Bizim burası Güngören Parkuru. Biz Güngören Parkuru'ndayız. Evet. Şimdi bu yokuş kalkışa doğru ilerliyoruz. Çok güzel sinyalini verdin. Bak bunda sıkıntı olmuyor. Komisyon hocası diyor ki adayımıza ileride sağda dur diyor. Zaten sen sinyalini verdin. Şimdi sağda uygun bir yerde duracağız. Şu arabanın önünde durabiliriz. Evet, burada duralım. Tamam. Şimdi komisyon hocası diyor ki sana hadi kalk bakalım diyor. Evet, bravo, tamam.
Sol sinyali vererek
Şimdi bunu birçok aday unutuyor. Burada hoca kalk dediği zaman aday direkt kalkışa yoğunlaşıyor ve bu sinyali unutuyor. Dolayısıyla sen daha güzelini yaptın, sinyalini verdin ve kalkış yapıyoruz. O yüzden arkadaşlar buradaki sinyale çok dikkat edin. Evet, tekrar yola çıkabiliriz. Demek ki yokuş kalkışta kalkarken sinyalimizi kesinlikle unutmuyoruz.
Evet. Sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.